Arkadaşlar şimdi hepsini attım diye böyle ay o soğanın yarısı kullanılır da bilmem ne falan demeyin. Bir meyvenin bir kısmı çürümüşse diğer kısmında da o bakterileri taşıyordur zaten. Oldu herhalde bu. Tamam herhalde bu. Ben bu makyajı bir düzelteyim değil mi? Bir tutam nane. Şöyle. İki tutam da maydanoz. Yıkayacağım bunları. Nasıl makyajımı düzelttim. Nasıl gözüküyor? Makyaj ne kadar güçlü bir şey ya. Bir anda başka birisi oldum. Bir anda başka birisine dönüştüm. Ay çok da kötü gözüküyorum bir yandan da. Birazcık kısayım şunu ya. Neyse bunları doğruyoruz. Şöyle ince ince. Yeter.